Çukur'da 5 bölümlük ölüm serisi başlıyor. Önümüzdeki bölümden itibaren her hafta vedalar yaşanacak. Yamaç ve Cumali çekilişten hangi Erdenetlinin ismini çekti? Veda eden isim kim olacak? Usta oyuncu yeniden sahalara dönüyor. Yamaç Efsun Nehir konusunda seçimini yaptı ve bu konuda neler yaşanacak? Öte yandan önümüzdeki hafta Erdenetler ve Çukur arasında herkes ekranları kilitleyecek müthiş bir sahne bizi bekliyor. Çukur'u bekleyen büyük şok ne olacak ve Koçovalılardan hangi ismin sonu yaklaşıyor? Bir türlü dönmek bilmeyen Vartolu hakkında yeni gelişme. Tüm bunlardan ve daha fazlasından birazdan bahsedeceğiz. Şimdi hemen videoya geçelim. Yamaç Koçovalı Cengiz'e ölümcül darbeyi indirdi ve artık Cengiz tamamen yalnız kalacak. Süreyya'nın da dediği gibi kimseyi sevmeyen, sadece paraları seven Cengiz Erdenet böylelikle büyük bir güç kaybına uğradı. Fakat Yamaç bu hamleyi yaparken Kulkan da boş durmadı ve çukur halkına zehirli suları akıttı. Önümüzdeki bölümde bir taraftan Cengiz'in yaşayacağı büyük şoku izlerken bir yandan da çukurdaki zehirlenme mevzusu ortalığı karıştıracak. Peki zehirlenme olayı nasıl engellenecek? Bu konuda akıllara gelen tek ihtimal Koçovalıların bir an önce zehri etkisiz hale getirmesi için panzehire ulaşması. Tabi bu durumda panzehir Erdenetlerin elinde olmuş olacak. Yamaç ve Cumali'nin yaptığı çekilişten kimin adının çıktığına geçmeden önce şunu da söyleyelim. Yamaç'ın müthiş aksiyon sahnelerinin çekimleri yapılıyor. Yamaç Koçovalı Çukur Mahallesi'ne kadar sızan Erdenetlerin birkaç adamıyla kapışacak. Üstelik aksiyon bununla sınırlı kalmayacak. Çukurlar ve Erdenetler arasında son zamanların en büyük kavgası yaşanacak. Tıpkı Karakuzlarla yaşanan büyük savaşı hatırlatan bir sahne olacak ve ekranlara damgasını vuracak. Çünkü artık Yamaç gemileri yaktı. Ne olursa olsun, kim ölürse ölsün bu yoldan geri dönmeyecek. Hatta Yamaç bu konuyla ilgili ince bir spoiler vererek adeta Çukur finaliyle ilgili mesaj verdi. Karaca'yla konuşan Yamaç, İdris Koçovalı'nın söylediği "bu kan çıkmıyor Yamaç" sözünü hatırlayarak bu savaşı bitireceğim. Canımız pahasına da olsa bitecek dedi. Yani Cumali'den tutun ailedeki kadınlardan diğer tüm Koçovalılara kadar neredeyse herkes bu yolda canını feda edecek. Fakat Yamaç yaşanacak olan ölümler pahasına bu savaşı bitirecek ve düşmanlarını tamamen yok edecek. Finalde bir başına da kalsa bunu yapacak, orası kesin. Öte yandan önümüzdeki bölümde vedasıyla herkesi üzen Selim'i hatırlatacak güzel bir sahne bizi bekliyor. Bu da Selim'in unutulmadığını gösterecek olan sahnelerden biri olacak. Şimdi gelelim çekilişten hangi Erdenetli'nin çıktığına ve ölüm senaryosuna. Önümüzdeki bölümden itibaren Çukur'da 5 bölümlük bir ölüm serisi başlıyor. Erdenetlerle Koçovalar arasındaki bu savaş karşılıklı hamleler şeklinde devam edecek. Yamaç zaten hepsinin mezarını kazmıştı ve şimdi sıra teker teker gömmeye geldi. Cumali çekilişten Çağatay'ın çıkmasını çok istiyordu fakat çıkan isim Çağatay değil dostlar. Zaten Çağatay çıksaydı Cumali'den sevinç gösterisi izlerdik. Fakat Cumali şüpheli bir şekilde Yamaç'a ne diyorsun buna diye bir soru sordu. Cumali'nin tavrı çıkan isim konusunda biraz tereddütlüydü. Evet, Çağatay'ı eledik. Cengiz'in ise daha yaşayacağı çok acı var. Kulkan'ın ise yapacağı birkaç hamle daha olacak. Daha Yamaç'ta kavgalarını izleyeceğiz. Ve uzun lafın kısası çekilişten çıkan şanssız ismin Ogeday Erdenet olması bekleniyor dostlar. Cumali'nin çekiliş sonucuna sevinmemesi ve Yamaç'ın benim için fark etmez, zaten hepsi ölecek demesi Ogeday'ın aslında pek öldürülmek istenmediğinin sinyali oldu. Evet, önümüzdeki bölümde Ogeday Erdenet'e veda edeceğiz. Ogeday'ın ölümünün ise Çukur Mahallesi'nde olması bekleniyor. Öte yandan Koçovalılardan da ölenler olacak ve vakti geldiğinde veda edecek olan ismin Cumali olacağını bir kez daha tekrarlamış olalım.
Çukurda işlerin gidişatını değiştirecek olan bir başka hamleyi de Seren Erdenet yapacak. Seren'in planına ve Yamac'ın Efsun Nehir konusundaki tercihine geçmeden önce Çukur'a geri dönmesi beklenen Çağatay'a değinelim. Seren bu konuda spoiler vererek Çağatay annesinin ortalıkta olmadığını öğrendiğinde bir iki güne damlar buraya demişti. Ve Olga'nın ölümü ortaya çıktığında Çağatay hızlı bir şekilde geri dönüş yapacak. Peki bu durumda Seren ne yapacak? Bu konuda akıllara şöyle bir senaryo ihtimali geliyor. Bildiğiniz gibi Çağatay Seren'e karşı çok öfkeliydi. Üstüne bir de annesini Seren'in öldürdüğünü öğrenirse iyice çıldırır. Bu durumda Seren Süreyya'ya tuzak kurarak babasının asıl katilini öldürmüş olur ve Çağatay'a Olga'yı Süreyya'nın öldürdüğünü söyleyerek kendini kurtarabilir. Bir diğer ihtimal ise Seren her şekilde Süreyya'yı zaten öldürecek. Süreyya'ya veda edeceğiz ancak Olga'yı öldürdüğü için Çağatay döner dönmez Seren'in biletini kesebilir. Bakalım bu iki ihtimalden hangisini izleyeceğiz? Vartolu gelişmesine geçmeden önce Yamaç'ın yaptığı zorlu seçimle başlayalım. Cumali'nin Yamaç'a söylediği delikanlı adam iki kadına birden acı çektirmez cümlesinden sonra Yamaç resmen seçimini yaptı ve Efsun'u tercih etti. Zaten Nehir ve Efsun kurtulduktan sonra Yamaç'ın ilk başta Efsun'un yanına gitmesi ve onunla uzunca bir süre vakit geçirmesi Yamaç'ın yapacağı seçimi gözler önüne sermişti. Aslında Nehir de bunun farkındaydı. Hatta izleyiciler de net bir şekilde bunu gördü. Böylelikle Nehir'i artık çok daha zor günler bekliyor. Tek vasfı Yamaç'ın çocuğunu taşıyor olmak. Öte yandan Yamaç Efsun'u seçti ancak bu mutlu olacakları ve yeni bir sayfa açacakları anlamına gelmiyor. Efsun konusunda önümüzdeki bölümlerde işler bir hayli karışacak. Bu konuda iki isim ön plana çıkacak. Birincisi Karaca, ikincisi ise Çağatay. Yamaç'la yaptığı yüzleşmede adeta öfkesini kusan Karaca, Efsun konusunda sık sık Yamaç'la karşı karşıya gelecek ve bu ikilinin mutlu olmaması için elinden geleni yapacak. Öte yandan bir de Çağatay var. Gitmeden önce Efsun'la araları fazlasıyla iyiydi ve yakınlaşmaları bile olmuştu. Fakat Çağatay döndüğünde çok öfkeleneceği bir manzara onu bekliyor. Efsun artık Erdenetlerle olan bağını tamamen koparmış ve Yamaç'ın yanında. Bu durum karşısında Çağatay hem Yamaç'a hem de Efsun'a çok büyük zorluklar yaşatacak. Nehir konusunda ise geçtiğimiz bölümde yine dikkatleri çeken bir portakal detayı verildi. Nehir'in kurtarıldıktan sonra yerleştiği evin penceresinden portakal ağacı göründü ve iki bölüm öncesinde de Nehir'i iki portakalı yakın çekim yapılarak aynı karede görmüştük. Ve senaryonun gidişatına baktığımızda ise Nehir'in pek bir senaryosu kalmamış gibi görünüyor. Yamac'ın çocuğunu taşıması haricinde bir senaryosu bulunmuyor. Aslında gizemli geçmişiyle ve köklü ailesiyle ilgili senaryolara giriş yapılması bekleniyordu fakat bu konuda hayal kırıklığı yaşandı. Akın Koçovalı ile ilgili sürpriz senaryodan bahsettikten sonra hemen Vartolu gelişmesine geçeceğiz dostlar. Selim'in ölümü beklediğimizden daha çok sindirildi. Akın ilk başta fırtınalar estirdi fakat fırtına kısa sürdü. Biz Akın'dan intikam yolunda bomba hamleler beklerken bir anda aşk senaryosu içinde bulduk. Elbette bu istemediğimiz bir durum ve izleyicilerin de tepkisini çeken bir senaryo. Bu konudaki haklı eleştirimizi yaptıktan sonra şunu söyleyelim. Akın ve Yasmin arasındaki aşk kıvılcımları beklenenden daha hızlı gelişecek ve Yasmin artık Koçovalıların evine yerleşecek diyebiliriz. Yeniden ülkesine dönmesi söz konusu olmayacak. Öte yandan Akın ise tüm vaktini aşkla meşle geçirmeyecek. İntikamına kaldığı yerden devam edecek ve tekrardan amcalarının yanında olarak bize psikopat Akın'ı bol bol izletecek. Şimdi gelelim Vartolu gelişmesine.
Diziye bir türlü dönmek bilmeyen Vartolu ile ilgili ufak bir zaman değişikliği oldu. Geçtiğimiz haftaya kadar her sene olduğu gibi yine yılbaşı tatili arası verileceği planlanıyordu. Vartolu'nun ise bu durumda geçtiğimiz bölümde ortaya çıkması bekleniyordu. Fakat ara tatil iptal olduğu için Vartolu'nun gelişi 1-2 bölüm daha ertelenmiş oldu. Çukur yılbaşı arası vermeden tam gaz yoluna devam edecek dostlar. Özellikle önceki videoda bahsettiğimiz Vartolu Yamaç görüşmesi, Vartolu'nun müthiş dönüşü ve buna bağlı olarak Cumali amcanın sahneye çıkması, Yamaç'ın Nedim ve Cumali amca ile buluşması. Tüm bunlar yaşanacak dostlar. Sadece 1-2 bölüm daha ertelendi. Fakat yine de Vartolu'nun bir türlü gelmemesi artık can sıkıcı bir hale geldi ve doğal olarak izleyicilerin tepkisini çekiyor. Son olarak şu konuya da değinelim. Son iki bölümdür Çukur'da bebeğini terk eden yoksul aileler, aç ve dışarıda kalan insanlar gösteriliyor. Bu konuyla ilgili sizlerden de birçok soru geldi. Peki bu tarz sahneler neden gösteriliyor? Bunun başlıca sebebi Çukur'un sürekli olarak uyguladığı sosyal mesaj meselesi. Bir yandan hayatın acı gerçekleri gözler önünde serilirken bir yandan da senaryo gereği bu durumlar izletiliyor. İdris Koçovalı'nın söylediği "biz para değil insan biriktiririz, önce vatandaşlar doyacak" cümlesi Çukur'da hayata geçiriliyor ve Yamaç'ın liderliğinde hem gerçek yaşama yönelik sosyal mesajlar veriliyor hem de Koçovalılar kaybettiği benliklerine yeniden kavuşmuş oluyor.